Coming up on Cartoon Network.
These
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmıyoruz. Soru cevap yapıyorum. iki yüz abone olmuşuz. Benim haberim yok. Benim niye haberim yok bilmiyorum ama vallahi çok iyi. iki yüz abone. Şimdi üç yüzü bekliyoruz. üç yüzden sonra dört yüz, beş yüz, altı yüze kadar gideceğiz. iki yüz benim için harbiden zor oldu amına koyayım ama olsun. Şu e, Future, Future adlı arkadaşlar olsun bize e, sport, sport verdi, destek verdi. Olmasa muhtemelen ben zaten burada hiçbir şey yapmayacaktım. Ben video video falan çekmeyecektim. Video burada, bu video olmayacaktı zaten. Ee, bir de bir ara verdim. Ara vermemin sebebi de şey, e, depremden dolayı çok fazla stres yaptım amına koyayım. O yüzden yap, yapmayayım dedim. Bir kendime geleyim ondan sonra yapayım dedim. Çünkü şimdi ben orada yaşamıyorum. Ama buraya, e, benim yaşadığım yerde şey var. Risk. Herkesin konuştuğu yer. Ben söylemeyeyim artık, onu da siz öğrenin. Çünkü benim söylememe gerek yok. Siz zaten öğrenirsiniz amına koyayım. Hemen anlarsınız. Anlamayanın ne diyeyim şimdi ben bilmiyorum. O zaman şey yapalım. Ee, hemen geçelim abi. Futur ablamız ya da abimiz bilmiyorum. Abla diyeceğim. Teşekkür ediyoruz e, destekler için. iki yüz iki aboneye olduk. Şimdi iki üç yüzü bekleyeceğim. Merak üç yüzü beklemeyeceğim. üç yüze videolar yapacağım yani. Video yapacağız. Biri de, de demiş, biri de demiş. Ee, infazcıyla video çek. Bunlar ne amına koyayım. Az yeni attığım video zaten çok eski olduğu için cringe olabilir. Lütfen bana beni e, suçlamayın. İsrail'i suçlayın. Ee, o zaman hemen geçelim. Yapacak şey çünkü daha ne anlatayım amına koyayım. iki yüz üç, iki yüz için teşekkürler işte, Allah Allah. Şimdi sorulara bakıyor. Bakıyor. Hiç e, durmak istemiyorum. Hemen geçiyoruz sorulara. Soru e, bakıyorum ne varmış. Duman diye birisi sormuş. Şunu sorayım. Boy, kilo, yaş. İlk defa arkadaşım öner önerdi. Biliyorsundur. Belki ismi bla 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 oradan görüyorsunuz. O önerdi kanka. Kanalın cidden güzel, yakında bin olursun. Yakında derken iki bin yirmi dörtte olacağız. Hadi iki bin yirmi üçte olalım ya, ayıp oluyor. Ben de ta dedim ki tamam videoda cevap veririm. Aa, Şimdi ya boy, kilo, yaş birazcık ee, biraz erken olmadım ya. Neyse hocam bir şey olmaz. Ee, yapacağım bir şey yok. Canım istiyor. bir yetmiş kaçım lan ben? bir yetmiş dokuzdum bir ara ta- şey yaptığımda. Kilo da altmış üç altmış beş şeyde, ben de bilmiyorum. Unuttum oraları. Yaş da on üç. on dörde geç. İnanmayacağınızı biliyorum ama sorun yok. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. Bana ne amına koyayım. Yüzümü gösterecek halim yok. Lütfen. Ee, soru böyleymiş. Ben de cevap böyle veriyorum. Çünkü canım istiyor. Cevap böyle vermek istiyorum. Hemen diğer soruya geçelim. Ee, soru şöyleymişti galiba. Kiss of Fire. Kiss of Fire. Yani Kiss of Fire diyelim. Kiss of Fire namına koyayım. Öncelikle merhaba demiş. Efendim gününüz daim olsun. Şu, burayı arkadaşım ön- onardı. Çok istedi. Benim sorum şu. Hayatınızda söylediğiniz yalan nedir? Ve o yalan söyler misiniz? Hayatımda söylediğim yalan var. Neden olmasın? Ee, ne olsun? Ne vardı benim yalanlarım lan? Vardı ama hatırlamıyorum amına koyayım. Neydi? Şimdi ne söylemiş olabilirim? Yani borçlardan diyelim. Borç. Borcumu ödeyeceğim yalanı olabilir. Yani hayatımda evet el, elbette herkes yalan söyler oğlum. Yani herkes doğru adam değil ya amına koyayım. Her- herkes böyle düzgün insan değil oğlum. Ben yapacak bir şey yok. Ama bir, yani çok yalan söyleyen birisi değilim. Ee, borç borç ödeyememek ödeyemediğim için, fakir kaldığım için o, o yüzden yapıyorum. Bak abone ol, o, e, para toplayayım. Ee, aslında ben de AFAD şey yapmak isterdim ha. Vallahi AFAD'a hiç param yok. AFAD'a bile para veremiyorum ha bak. Bak bağış yapmak istiyorum. Kartta para yok. Şimdi ben ne yapmamı bekliyorum? Yani benim ne yapmamı bekliyorsun? Bak o kadar e, sevaba girmek istiyorum. Ama giremiyorum. Para yok. Ne yapmamı bekliyorsun? E, sen abone ol o zaman, like at. Bin abone yap. O zaman as ben parayı göndereyim. Sadaka kazanalım. Hep birlikte sevaba girelim. Okey. Okey. Yani yalan bu, yapacak bir şey yok. Borç çok girdim. Yalan da söyledim oldu. Vereceğim hadi be. Ha, ha. Unutsun diye de farklı şeyler şey yaptım, söyledim falan filan. O yüzden evet, yapacak bir şey yok. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Diğer sorulara bakayım. Dur lan, soru atladım mı ben amına koyayım? Soru atlamış olabiliriz. Şu an soru atlamak istemiyorum. Soru atlarsak e, galiba soru atlamışız. Evet, soru iki atlamışım mı? Yok abi, very good.
Aa dur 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 dur. Bak bir tane unutmuşuz. O ile boyle'dan unutmuşuz. Bura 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 bura. Bak o ile boyle'yi hemen unutmuyorum. üç saat önce yazmış. Hemen okuyorum. Ben bunların cinsiyetini bilmiyorum. O yüzden bunlara öyle böyle yani kullanıcı adını açacağım. üç saat önce demiş ki Aga en sevdiğim ve okuduğun kitap ismi merak etti. Merak ettim demek istemiş galiba. Bir de kaç tane kitap okudun? Şimdi ben e, sekizden sonra yok. Orta, ortaokuldan sonra kitap bıraktım. Çünkü bizim benim ilkokul berbat geçti. Özellikle üçüncü sınıf, dördüncü sınıf beni mahvettiler abi. Bana işkence çektiler. O yüzden şey yapamadım. Şöyle şeyler oldu diyelim. Ee, bizim dördüncü sınıf hocası, yani dördüncü değil üç. Üçüncü sınıf hocası bize bayağı bir işkence çekti. Şunu okuyun, bunu okuyun diye bayağı bir kitap şey yaptırdı. Aksi takdirde karneye az girecekti. Ben de karneye çok girsin diye okumak zorunda kaldım. Çünkü küçükken hatta çok sorunlar yaşamıştım. Psikolojik psikolojik sorunlar bile yaşamıştım amına koyayım. Ee, mesela çok yazı yazdırdığı için bir ara benim boynuma ne olmuştu amına koyayım? Kilitlendi kaldı. Hiçbir şey yapamıyordum. Bak boynum ya ya ee, nasıl diyeyim? İlk. İlk derken yan, yandan diyelim. O zamandan beri, o zaman da çok kötüydü. Ağrıyordu, kaldıramıyordum. Fiziksel şey e, probleme girdim. Doktora moktora falan filan. Ben o yüzden kitap okumayı sevmiyorum abi. Bir de sıkıcı geliyor. Anladın? Türk çocuğu böyle yani. Biz okumayı, ben okumayı sevmiyorum. Ama yedinci sınıf bir tane okuduğum var. Anime, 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 anime kitabı. Vadedilmiş Joker. Bakarsınız yani Vadedilmiş Joker diye bir anime vardı. Onu çok şey yapmıştım. Sonra onu da bıraktım amına koyayım. Şu an normal insan gibi, şu an normal erkek gibi devam ediyorum. Ama soru güzelmiş. Ee, karneye baktığım zaman kaç tane kitap okudun? O dördüncü sınıfta şöyle bir elli tane vardı. beş yüz tane değil bak. beş yüz tane olamaz. beş yüz, burada beş yüz tane kitap yok. Burada beş yüz, bir dakika, burada beş yüz tane kitap yok. Aynen, burada beş yüz tane kitap yok. Burada elli yüz tane kitap vardı amına koyayım. O kadar okumuştuk yani. Hoca bizi ta nerelere kadar götürdü. Ağzımıza sıçtı bura. O yüzden ben kadın öğretmen sevmedim o günden sonra. Anladı, anladın. Okey ama soru güzelmiş. Thank you. Thank you soru için. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz maalesef <sighs> Futbolcudan geliyorum. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Selam bro demiş. Yeni keşfettim. Az soru gelmiş. Ben de sorayım demiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi. Sorum şu. En sevdiğin futbolcu kim? Futbolcu kim ve neden? Ya bak şimdi bu soruyu ben sevmiyorum ya. Vallahi sevmiyorum bak. Bana niye böyle soru soruyorsun? Şimdi bak iki tane var. Şimdi iki tane şey var. Messi ile Ronaldo. Neymar yok. Neymar'ı siktir. Neymar siktir. O yüzden ben Kıllı Mbappe'yi de kese, şey seçmek istemiyorum. Fır, e, fırıncı Messi demeyeceğim. Çünkü fırıncı değil o. Ben, ben Ronaldo derdim ama bilmiyorum. Sizin fikriniz ne falan. Ben ne for <laughs> Ronaldo'yu seçiyorum zaten. Eskiden de onu da onu duyduğum vardı Ronaldo'yla. Ronaldo ile ilgili ilgi duyduğum az vardı yine futbolda çocukken falan duyuyordum hep futbolcularla ilgili falan. Hep o iyi falan diyorlardı. Zaten hala öyle diyenler var da herkes ya şimdi kimdeki bizim Türkler, Türk çocukları diyelim. Türk e, ergenleri demeyelim çünkü çok saçma olur. Çocukları diyelim. Hep Messi diyor. Ya ben Ronaldo diyorum. Ben benim fikrim böyle. Siz ne yapıyorsunuz yapın amına koyayım. Şu an atağa geçecekseniz buyurun. Kapımız açıktır ha. Ben ben yine bir bok yapacağım yani de neyse. Ee, o zaman bir sonraki soruya geçelim. Ben buna bakmak istemiyorum ya. Vallahi bu futbolcu şeylerini ben sevmiyorum. Kusura bakmayın. Ben futbolu, benim futbol aram yok. Ee, benim sorum en pişman olduğum, en pişman ya olup yaptığım şey. Aa, dışarı çıkmak elbet. Dışarı çıkma, çıkınca bazen pişman oluyorum nedense ya. Bazen olmuyorum da. Bazen oluyorum vallahi. Bir pişmanlık hissi geliyor. Anam diyorum. Cık, olmaz bro. Ben bir daha bu sik kafalılarla çıkarsam diyorum. Benim anamı siksinler diyorum. Ondan sonra susuyorum amına koyayım vallahi. Allah o yüzden anladım bro. Very good, very good, very good, very good. Şimdi kanalla ilgili desem var ya, kanal zaten abi mük. Kanalda hiçbir şey diyemem. Kanal zaten tutuyor. Kanalda hiç problem yok. Saldıran oluyor, saldıran oluyor, saldırmayan ol saldırmayanı saldırmıyor. Bana ne amına koyayım da. Ee, destek için thank you da abone olun amına koyayım. O kadar o kadar soru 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 ben soru soruyorsunuz da diyorum bari bir abone olun ha. Yani ayıp oluyor. Ee, ya ben bir şey diyemiyorum. Bence üç yüze geliriz bir ara. Bilmiyorum ne zaman geliriz. Bunu Allah bilir yani.
Ah, o zaman diğer şeye geçelim. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bir sürü sorular. Hala soru geliyor bu arada amına koyayım. Bu videoyu yaparken bile geliyor. O yüzden biraz sorunlu olacak benim için. Çok büyük sorun değil de sorun olabilir. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Akıllanmaz Ogli. Öf, çok güzel ad koymuş. Akıllanmaz Ogli. En sevdiğin arkadaşlarım bir, iki, üç diye sıralar mısın? Aa! Benim arkadaşım var mıydı?
Ben senin hiç dünyaya değişmez, dünyaya değişmez, dünyaya değişmez.
Okey, bu kadar romantik şey yeter. Ben de bilmiyorum. Benim arkadaşlarım şimdi bir, iki, üç diye sırala, sıralar mıyım bilmiyorum da. En sevdiğim arkadaş falan filan. Aa, ben herkesi sevmek. Ben ayrımcılık yapmamak. O yüzden ben bir, iki, üç diye sıralayamam. Sorry sorry. Ama şöyle sıralarım. Ee, şimdi düzgün insan al, e, düzgün insan olduğu için sayabileceğim üç kişi var. Biri Raven, bir Eliçi diye biri var. Ee, sonra Ahmet Ahmet abim var. Ahmet abim var. Bir de kim vardı lan? Bir tane daha vardı da Ki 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 Kiri ya Kiri diye bir bok var amına koyayım işte öyle. Anladın? Öyle şeyler var. Ama ben herkesi seviyor. Ben ayrımcılık yapmayı sevmemek. O yüzden yes, okey. Şimdi bak eski soruları da bakayım ha bak eski sorular da lazım. Çünkü eski sorular ee, bir sonrakilerde so- yani yüzde sormam gerekti ama bir gidip şimdi sorduğum sorulara geçiyorum. Muzdi X. Evet, Muzdi X'e kanalına abone olun. Bak açıklamaya koydum. Açıklamadan abone olup olabilen isterse olun, isterseniz olmayın. O video atarım bilmiyorum. Musti X. Sakura Chan demiş. Sak Musti X senin gerçek kardeşin mi? Ya sabır Allah'ım. Ulan ben bunu diğer videolar... Ulan ben niye o zaman Mustafa kardeşim diyorum amına koyayım her videoda ya. Her video değil mi de bazı videolarda kardeşim diyorum. Artık da demeyeyim bir zahmet la kardeşim oğlum. Aa, o zaman hemen diğer soruya geçmek hemen. Bak bu da aynı. Hemen bakıyorum. Bülent Goç. Oğlum annem bu Naruto. Naruto'dan da geliyor. Neden deve oldun? Sen sor diye amına koyayım. <laughs>
Ben senin hiç dünyaya değişmez, dünyaya değişmez, dünyaya değişmez.
Şimdi hocam, neden deve oldum? Çünkü bir tane Suspects Mystery Mansion var diye orada ee... Allah'ım dur. Abi cevap veremiyorum. Herkes soru soruyor. <laughs> Aa dur. Lan Future tamam. Okey. Okey, calm down. Ha, bir dakika hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Soru bir dakika, bir dakika, tamam. Okey, calm down. Calm down please. Please. I wanna do questions please. Uh, şimdi neden deve oldum? Suspects Mystery Mansion'da bir Jamal diye karakter var. Zaten Suspects videolarımı görmüştünüz, görmüşsünüzdür. Ondan, oradan sonra diyeyim ben de deve yapayım amına koyayım. Çünkü deve karakterim var yani niye olmasın? Deveye aşkım yok. Bunun şakası ne diyorum da siz alınmayın lütfen. O yüzden seviyorum. Biri de hayır demiş. Hangi orospu demişse acaba? Allah Allah. Neyse so- cevap böyleydi. Diğer soru diğer soru geçiyor demeyeyim de. Muan Meru demiş ki şu ekrandaki yazı rahatsız etmiyor mu lan seni demiş. Ben dedim yo, ben seviyorum. Şimdi Filmora diye bir bok çıkıyor ya, ben fakirim. O yüzden bir biraz bağış yapsanıza. Yani lütfen ee, bana hesap soruyormuş gibi sormayın. Çünkü param yok amına koyayım. Gelin aylık parayı verin bana, ben o zaman hallederim videoyu. E, Videoda şey olmuş çıkmaz. Okey. Okey. Bir sonraki şeye geçiyoruz. Şimdi en çok hangi şeyden nefret ettin diye şeyi soruyor. Ee, hangi en çok neyden, hangi arkadaşından nefret ettin diyor. Neden, neler yaptı da nefret ettin diyor. Değişik sorular geliyor ya. Ben valla e, bilmiyorum ne desem acaba. Allah Allah. Allah Allah, ne desem acaba? Ne desem acaba? Şimdi o şöyle diyebilirim. Bir tane Alman piç var. O Alman piçine hala kızgın bir şekilde bakıyorum. Ona editler de yapıyorum. Sorun yok. Zaten eski videolarımda görmeniz lazım. Eski videolarımda Shorts'tan o ile ilgili piç var. <clears throat> O yüzden o yüzden yes. Yani o Alman'dan nefret ediyorum. Nedeni de şöyle. Ee, şimdi şöyle bir şey yapmıştı. Bunun bir tane sik kafalı bir havalimanı oyunu var. Her boka para veriyor. Amına koduğumuz zengini. Gidiyor bize hiçbir bok vermiyor. Ulan baktık ana ananı sikeyim. Bak bir Al- Alman daha vardı. Bu Sahel'le Alman, zaten onun videosunu da çektim. Bak onu da aç, onu da yor, onu da sabitleyeceğim ha. Bak yorumlarda izleyin. Çok az, az çok az izlenmiş. Bari siz izleyin. Bir baktım. Ana! Vallahi kıza bin Robux vermiş orospunun çocuğu.
Ben böyle bir orospu çocuğu görmedim. Bize vermiyor, ona veriyor. Ben böyle bir piç görmedim. Ulan ben ben kuzenime otuz beş bucks verdim. Ama eskiden, şu an ben çok fakirim. Bende bucks yok. Olsa veririm de işte. Hiç yok yani, hiç sıfır. Kanıt göstermeye de gerek yok. Yani illa bir şeyle gösterir. Şimdiki. Yani nedeni bu. Yapacağım şey yok. Bu yüzden nefret ediyorum. Ama nedense herkesin profili neden değişik lan? Benim benimki tek deve olan ama bunlarınki bana çok farklı geliyor ya. O zaman diğer soruya geçelim. Selam kanki. Benim sorum şu. En güzel anin ne? Yani çok mutlu oluyorsun. Am, ami, anin, um, bir dakika, anin. Umarım videoyu yayınlarsın. Elbette yayınlayacağım. Bak şu an yayınladım bu arada. Çok iyi, değil mi? Tom Sawyer'ın kardeşi. Oo, Tom Sawyer. Tom Sawyer kim? Neyse onu da şimdi sormayalım. Tom Sawyer. Ee, şimdi güzel anım ne diyelim abi? Benim güzel anı, anım ne zaman oldu? Muhtemelen arkadaşlarla iyi geçinmem sadece şey oldu benim iyi anım. Yani nasıl diyeyim? Arkadaşlarla vakit geçirince şey oldu benim. Nasıl diyeyim? Ee, öyle diyeyim ya. Anım arkadaşlarla oynamakla geçti yani iyi anım. Biraz ee, hatırlamıyorum vallahi ya. Dürüst, dürüst olmak gerekirse hatırlamıyorum. İyi anım var mı? Ama vardır eminim. Vardır bu arada. Öyle boş adam değilim amına koyayım. Neyse ee, sanırım Max soruyu bu kadar. Ben çok şey yapmayacağım. Videoyu uzatmayacağım. Çünkü eğer uzatmaya devam edersem video yetişmeyecek. Ben video editlemek için yirmi iki dakika vereceğim. Çünkü bir yer, şu an attım. Aa, ulan bu yirmi dakika mı? Ha siktir, yirmi dakika tamam, çok soru sormayın bak. Sikiyorsunuz, tamam yeter. Ananı sikeyim, biri daha. Ah, ah, hayır ananı sikeyim, dur, bir, biri daha sormuş, dur dur. Dur ananı sikmeyeceğim, dur dur. Ah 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 ah. Yazık bana ya, yazık, tamam abi yavaş. Çok soru soruyorsunuz bu arada. Ben muhtemelen yirmi tane soruya cevap vermek zorunda kalacağım ama Allah yardımcımız olsun. Sorumuz şöyleymiş. Yeni soru geldi. Bak on beş saniye önce gelmiş amına koyayım. Şu an benim saatte bu arada. on sekiz kırk ama bunun ne zaman olacağını bilmiyorum. Dilli surat bir tane profil. Ay işte demiş ki ay yeni fark ettim, kusura, kusura, kusura bakma arkadaşım. Abone ol dedi. Ben de oldu. Ben de olduğum. Benim sorum şu: sevdiğin dizi veya film.
Ben şimdi fizi, e, film e, film manyağı falan değilim. Ben film milim izlemiyorum. Ama bir kere anime izlediğim oldu, sadece ondan sonra bıraktım. Bak bir kere bir tane anime filmi izledim. Sonra bıraktım abi. Çünkü sıktı. Ondan sonra sıktı. Aa, ondan sonra valla bir kızın filmi vardı. Küçüktüm ben. O zaman on, on muydum? on dokuz muydum? Neydim ben? Hey, ya ondum. Ya da dokuzdum, bilmiyorum. Ama güzel bir filmdi ya. Kötü bitti. Kötü bitmedi lan. İyi bitti amına koyayım. Güzel bitti. Güzel güzel. Dizi veya film. Yani bir anime izledim oldu. Bir de bir o kızın filmini izledim. Sonra ben hiç filmini izlemedim abi. Vallahi Türkiye'nin fantezi filmleri çok farklı. Fantezi derken tüm filmleri farklı. Ben o yüzden izlemiyorum ya. Bana göre değil. Türkiye'nin filmleri bana göre değil. Bana göre olsa zaten neden olmasın? Bana göre her şey hazır. Bana göre her şey hazır. Ben iş yaparım yani. Ee, yani yapacağım bir şey yok. Galiba bu kadardı. Dur bakalım, bak şimdi yeni... Bak şimdi yeni soru gelirse ben bir daha cevap vermek zorunda kalacağım. O yüzden istemiyorum. Yoksa... Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben şu an bu videoyu bitireceğim. Çünkü çok uzatmak istemiyorum. Ve bunu muhte ve bunu muhtemelen diğerlerinin yayında. Yayında cevap vereceğim. Aynen. Yayında şey yapsak daha iyi olur. Çünkü buraya harcarsam muhtemelen video çok uzun olacak ve ben de yapamayacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman video buraya kadar değil. Diğer soruları soru sormaya devam edin ha. Devam edin ben. Canlı yayın açacağım. Zaten orada şey cevap vereceğim. Kameramara hiçbir şey açmayacağım. Sadece cevap vereceğim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.